Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün mısırla uğraşıyoruz. Baya bir yeterince mısır aldım. Koçanlarından ayırıyorum. Şimdi eskiden kaynatıp didikliyordum. Şimdi fazla yer kapmaması için koçanlarından ayırıp öyle kaynatacağım. Bir yerde öyle görmüştüm. Şimdi bıçakla yol verdikten sonra yani iki dişi kaldırdıktan sonra kendi kendine parmak yardımıyla dökülüyor mısırlar. Çok kolay ve çok basit oluyor. Bence siz de kesinlikle böyle deneyin. Şimdi mısırlarımın hepsini yol vererek didikledim. Didikledikten sonra tencereye su koyuyorum. Şu anda suyumuz kaynıyor. Hazır orada beni bekliyor. Ben de şu yöntemle hepsini didikledim. Gerçekten kolay oldu. Yani öbür yöntem de kolay da bu daha bir büyük tencere istiyor. Çünkü koçanlarından ayırmasak baya bir yer kaplıyor. Koçanları çıktıktan sonra tabii ki azalıyor. Hepsini didikledim ve, ve bitirdim. Şu kısım kaldı. Bunları ayrıca buzdolabına koyacağım. Poşete koyup koyacağım. Evet, bu yöntemi sevdim çünkü koçanları pişmiyor. Ee, yani bayağı tasarruf oluyor. Tüpte de tasarruf oluyor. Şimdi arkadaşlar bak şimdi parmak yardımıyla dörder beşer dökülüyor. Yeter ki doğru ve derin bir kanal açın. Kanal açtıktan sonra kendi kendine parmak yardımıyla hepsi dökülüyor. Mısır kışın çok tüketilen bir şey olduğu için pizzalarda kullanıyorsunuz, çorbalarda, pilavlarda. Ayrıca tabağa koyup servis yapabilirsiniz. Canınız çektiği zaman gerçekten gerekli bir şey. Çok da güzel oluyor. Şöyle bu senelik mısırımı didikleyerek hazırladım. Şöyle hızlı aldım, zamanınızı almayayım diye. Evet arkadaşlar, son iki tane kaldı. Bunları da hızlı bir şekilde e, yapıp kaldırayım.
Evet, suyumu, suyum da kaynadı, hazır. E, mısırlarımı yıkayıp içine aktarıyorum. E, bir on beş yirmi yani otuz dakika yeterlidir pişmesi. Zaten çok süt e, mısır olduğu için. Tuzunu attım. E, şişelerimi yıkadım, hazırladım. E, kapaklarını kaynar suya soktum. E, ondan sonra kesinlikle e, mısırları şişeledikten sonra şişelerinizi kaynatın. Ayrıca de kaynar su, bu suyu dökmüyorum. Kendi kaynamış olduğu su, e, onu üzerine döküyorum. E, bir de yani suyunu süzmüyorum. Böyle tamamen koyuyorum. Kavanozları kaynatıp kaldırıyorum. E, bu suyu da ayrıca e, mısırları haşlıyorum. E, tuzunu atmasanız da olur, atsanız da olur, fark etmez. E, bunu da süzüyorum, soğutuyorum. E, bir gece bekledikten sonra buzdolabı poşetine koyuyorum. Şunu da böyle kaldırıyorum. E, afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, kesinlikle deneyin. Evet arkadaşlar, süzdüm, soğuttum. Buzdolabı poşetine koydum.